Ve yakum rahmetallah, bereketallah. Hayırlı akşamlar dileyerek Hangout toplantımızı yaklaşık 60 dakika kadar önce başlatıyoruz. Bu akşam Hangout'u 60 dakika kadar önce başlatmamın bir sebebi var arkadaşlar. Daha önceki dönemde bu Hangout'u yine engellemek adına birçok görünen ve görünmeyen hırsız, şeytana hizmet eden kafir, müşrik, münafık veya fasık olarak nitelendirdiğimiz hırsız bu Hangout'u engellemek istemişti daha önceki dönüş vaktinde. Elhamdülillah ki şu anda bu Hangout'u gerçekleştiriyoruz. Konusunu orada vurguladım. Ama bu akşam aynı cümleleri kullanmayacağım. Sadece başlıktaki cümleleri okuyun ve Kur'an'ı ve namazı anlamaya çalışın. Yeterli olan bu. Bunları idrak ettiğiniz takdirde içinizde bulunduğunuz durumun daha yüksek makamlarda olacağını, yani bu makamın dünyada etrafınızdakilerin size sağlamış olduğu makamdan ziyade Allah'ın vermiş olduğu ilim makamı ve güzellik makamı olacağını, etrafınızdakilere de bunu izah edip anlattığınızda daha da yükseklere çıkacağınızı idrak edersiniz. Yalnız birkaç cümleyle şöyle bir iki şeyi vurgulamak istiyorum. Sigara içerek ve içmeye devam ederek öncelikle hırsızlığa davet çıkardığınızı ve kendinizin hırsız olduğunu açıklıyorsunuz. İkincisi, sigarayı içerek anne ve baba olunmuyor. Sigara içmeye devam ederek de anne ve babalığınızı sürdüremiyorsunuz. İşte devam ediyorum, anneyim, babayım, nasıl değilim diyecek zihniyetler bedenlerinden ayrıldığı vakitte bunu öğrenirler. İçtiğiniz her sigarada eğer çocuk büyütmeye gayret ediyorsanız o çocuk size verilmişse bir başkasının çocuğunu elinden alıyorsunuz, gasp ediyorsunuz o sigarayı almak için. Bir başkasının anne babalık hakkını gasp etmiş oluyorsunuz. Bir başkasına o sigarayı ürettirmek ve sattırmak için de zulmettiriyorsunuz. Cümleleri farklı kullanıyorum, dikkatinizi çekerek. Az sonra yayınlanacak Beyaz Saray'dan veya Ankara'dan veya Hindistan'dan, Tac Mahal'den veya Avrupa'da Brüksel'de, Avrupa Birliği merkezinde çeşitli video konferanslar düzenlenecek.
Öncelikli olan selam alıp vermeyi öğrenmek, hırsızlıkla dünyada elde edilen her şeyin helak edileceğini, hiçbir hazının da kalmayacağını hafızanızda bilmek, yaptığınız zulmün karşılığını mutlak Allah'ın size azabıyla ödettireceğini idrak etmeniz gerekir. Allah yolunda mücadele edeni Allah yolundan koymak, alıkoymak, kafirlere destek vermek, dedikodu yapmak, başkasının evine selam dahi vermeden hırsız cinlerle saldırmak, şerefsizliğin en güzel örneğidir. Şerefsizlik bir ülkeye, bir coğrafyaya veya bir topluma mahsus bir davranış biçimi değildir. Şerefsizlik şeytanın ordusu demektir. Şerefsizler bize hüküm verip bize zulmedecek kadar yükselmişse bu yapılan emeğimizi çalacaklar demek. Allah o emeğimizi çaldırmamak durumundadır. Emek Camii'nde yatsı namazını kıldım. Selamun aleyküm rahmet Allah, bereket Allah. Selamun aleyküm rahmet Allah, bereket Allah. Niye şimdi dönüp dönüp de kunla kum arasında dönüp dolaşıp duruyorsun dediğimde kun feyekun ol demektir. Selamun aleyküm Allah'ın selamı üzerinize olsun anlamındadır. Ama bazı bölümlerde kum olarak kullanılmaktadır. Hepinize iyi bir akşam dileyeceğim. Umarım yine bilgisayar üzerinde internet erişimini engellemeye çalışan bütün hırsızlar Mozilla Firefox'un anlamını idrak etmişlerdir. Hayırlı akşamlar. Allah'ın yardımı, bereketi ve ilmi mucizeleri bizlerle olsun.